Onur nasıl? Görüştünüz mü bu aralar?
Geçenlerde geldi. Ağzının payını aldı gitti.
Ne payı? Ferideciğim, olayın şokuyla ilk anda ağzından hoş olmayan sözler çıktı biliyorum. İnsan kötü oluyor tabii. Ama artık Onur'a destek olmanın zamanı gelmedi mi sence?
Rica ederim Seval. Babasının oğlu olduğunu ispat etmiş bir evlada niye destek olacakmışım söyler misin?
Yapma. O iğrenç olaya hala inanıyorum deme sakın. Feride, Onur senin oğlun. Tek oğlun.
Bu bahsi kapatalım Seval lütfen. Ah, Kerem arıyor. Keremciğim?
Feride anne.
Kerem, sesin iyi gelmiyor. Oğlum konuşsana. Kötü bir şey mi oldu?
Korkunç bir şey oldu.
Ne oldu? O, Onur'a mı?
Onur'un bindiği uçak.
Feride! Feride kendine gel. Feride kendine gel. Nezihe! Feride! Feride kendine gel.
Feride Hanım.
Feride!
Feride Hanım iyi misiniz?
Feride!
Onur.
Allah'ım. Nasıl bir acı bu?
İnanamıyorum Bennu. İnanamıyorum.
Ben de canım.
Olamaz böyle bir şey. Onur ölemez.
Canım. Şehrazat'ın haberi var mı acaba? Onu aramam lazım. Yok yapamam ki ben. Ah.
Affet beni Onur. Çok pişmanım. Çok.